Gökyüzü ajandasına baktığım zaman uyaracağım tarihlerden biri de Güneş-Neptün kavuşumu yaşayacağımız 12 Ağustos. 3-9 aksı tetiklenecek. Ve bir de notlarıma bakıyorum. Güneş-Venüs karesi yaşayacağımız bir 10 Ağustos. 10 Ağustos'ta 3 tane önemli etki var. Oralarda da yine Türkiye için tam bu Dolunay'dan bir gün sonra bazı dayanışmalar, bazı böyle destekler, siyasi ittifak bilgileri alabiliriz. Birleşmeleri gündeme gelebilir. Yeni bazı adımlar atılabilir. Kadın figürleri, genç nüfus arasında bazı birliktelikler olabilir. İnşallah güzel haberler duyarız tabii ki. Yani hepimiz böyle güzel haberler duymak istiyoruz. 1 ile 7 arası da aslında önemli. Biraz geriden gittim. <laughs> Önce 1-7 sonra 10-15 demem gerekiyordu ama 1 ile 7 arası birazcık